Elendiğimin ilk günü ve e, şu an uçuşumun ilk gününü bekliyorum. E, gerçekten çok bir duygu seli yaşıyorum. E, ben Acun'u, Acun abilere de söyledim. Acun Medya'da da söyledim. E, <laughs> bilmiyorum. Şu an çok değişik bir duygu içerisindeyim. Ben kimi kırdıysam, üzdüysem çok özür dilerim. Bu, e, bu bende ilk defa çık çıkmıştır. Ben hiçbir zaman ağlamam, sızlamam, böyle bir şeyim yoktur. Ama e, kimi kırdıysam, özür, üzdüysem özür dilerim. <laughs> Bugün saçma bir <clears throat> duygu seli yaşıyorum. O yüzden bunu söylemek istedim. Hani paylaşmak istedim. Arkadaşlarımı özledim. Şu an sivil kıyafetlerimi giydim. Üzerimi değiştirdim. Ama e, annemi, babamı, herkesi çok özledim. <laughs> Bunu, bunu sevdiklerimle paylaşmak istedim. E, ben ağlayan bir insan değilim, sızlayan bir insan değilim ama çok değişik duygular hissediyorum. Arkadaşlarımı böyle sakatlıkla bırakmak istemedim. Elendiğimin ilk günü ve e, şu an uçuşumun ilk gününü bekliyorum. E, gerçekten çok bir duygu seli yaşıyorum. E, ben Acun'u, Acun abilere de söyledim. Acun Medya'da da söyledim. E, <laughs> bilmiyorum. Şu an çok değişik bir duygu içerisindeyim. Ben kimi kırdıysam, üzdüysem çok özür dilerim. Bu, e, bu bende ilk defa çık çıkmıştır. Ben hiçbir zaman ağlamam, sızlamam, böyle bir şeyim yoktur. Ama e, kimi kırdıysam, özür, üzdüysem özür dilerim. <laughs> Bugün saçma bir <clears throat> duygu seli yaşıyorum. O yüzden bunu söylemek istedim. Hani paylaşmak istedim. Arkadaşlarımı özledim. Şu an sivil kıyafetlerimi giydim. Üzerimi değiştirdim. Ama e, annemi, babamı, herkesi çok özledim. <laughs> Bunu, bunu sevdiklerimle paylaşmak istedim. E, ben ağlayan bir insan değilim, sızlayan bir insan değilim ama çok değişik duygular hissediyorum. Arkadaşlarımı böyle sakatlıkla bırakmak istemedim.